Adı SABAZHAN. iki bin yirmi iki yılının on dördüncü tayı. Doğum tarihi on dört Ocak iki bin yirmi iki. Babası Özhaber, annesi Dudu Hanım. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk altı santimetre, göğüs çevresi yüz altmış beş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır erkek tay olup Memduh Ağa, Hızlı Asiye, Öz Şimşek, Bestekar, Kral Ömer, Mehtar, Özgalip, Dirlik, Mezit Haber ve Havzalı isimli taylarla babadan, Kupacı Kız isimli tayla anadan kardeştir.